Arkadaşlar selamünaleyküm. Mesken Oyun TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Roblox'ta Timber Kereste oyunu oynayacağız. Uzun zaman oldu bu bölümü devam etmeyin arkadaşlar. Hemen tanıtımını yapalım. İlk bölümde ağaçlar yeşildi. Gold ağaç yine geliyordu ama ağaçlar yeşildi arkadaşlar. İkinci bölümde ağaçlar kırmızı oldu arkadaşlar. İkinci bölümü de bitirmiştik beraber. Arkadaşlar bu bölümde de üçüncü bölüm ağaçlar açık pempemsi eflatun renginde oldu. Hızlı hızlı şimdi bölümleri açıp bir dahaki bölümde ağaçlarımız ne renk olacak ben de merak ediyorum. Bu bölümü bitirip ağaçlarımızın ne renk olduğunu görmek istiyorum arkadaşlar. Ve devam edelim ve başlayalım. Biraz ağaç keselim arkadaşlar. Evet, devam edelim. İsterseniz ufak ufak açmaya başlayalım. Evet, alanımızı büyütelim. Bakalım bundan sonraki bölümde hangi ağaçlar gelecek arkadaşlar, merak ediyorum. Yeşil, kırmızı, eflatun ya da açık pembe. Bakalım bundan sonraki bölümde nasıl bir renk bizi bekliyor arkadaşlar. Ben de merak ettim. Evet, Necati ve ekibi yine harıl harıl çalışıyor. Necati ve ekibini hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Necati'ye ekip kurmuştuk. Ve onlar durmaksızın çalışıyorlar. İlk zamanlar maaşları çok azdı. Çok gevşek çalışıyorlardı ama artık onlar da maaşlarına göre çok iyi çalışıyorlar arkadaşlar. Evet, alanımızı büyütmeye başladık. Bakalım bundan sonraki bölümde neler çıkacak karşımıza. Evet, yine balıkçı dostumuzu getirmiş bulunduk. Balıkçı dostumuz yine balığını tutup satmaya gidecek ama bize bir faydası yok arkadaşlar. Biz onsuz geliştik çünkü. Zaten sattığı balık da pek bir işe yaramıyor. Allah! Suya düştüm. <laughs> Kurtarın beni dostlar. <laughs> Suya düştük. Çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar suya düştük, kurtulduk. Bir an boğulacaktık az kala.
Alanımızı büyüttük. Büyütelim, büyütelim. Yine kulübemiz çıktı. Gözetleme kulübemiz arkadaşlar. Her seferinde bölümler aynı gibi ama renk olarak nasıl bir renk olacak ben de merak ediyorum. Evet, kapalı bölümlerimiz var. Bunları da açalım. Hızlı bir şekilde. Burada da evet. Bu arkadaş da ağaçları gold yapıyor, altın yapıyor. O kestiğimiz ağaçlar daha çok puan veriyor arkadaşlar. Ama benim şimdilik ona ihtiyacım olmadığı için, sizi de fazla bekletmek istemediğim için hızlı hızlı kesmek için önce para bekledim. Ondan sonra geldim arkadaşlar oraya. Arkadaşlar bu oyun öyle hani şey bir oyun değil. Ama stres atmak için, boş vakitte stres atmak için fena değil. Evet arkadaşlar, yine boğuluyorduk az kala. Evet, şurada bir alan açılması lazım. Evet, açıldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yukarı doğru çıkan bir işaret var. Hemen gidelim. 40K gerekiyor diyor. Arkadaşlar biraz ağaç keselim. Çünkü 40K istiyor. Bizim elimizde de şu an 40K yok. Necati çalış dostum. Evet arkadaşlar, bu bir kısmını da şu büyük ağaçtan karşılayacağız. Çünkü burada biraz zor toplayacağız gibi gözüküyor. Büyük büyük ağacın olduğu yere gideceğim birazdan. Oradan toplayacağım arkadaşlar. Çünkü burada biraz yavaş toplanıyor. Ben en iyisi oraya doğru gideyim arkadaşlar. Burada arkadaşlar da kesmeye biçmeye devam etsinler. Bakalım ada nerede? Evet, burada da Leyla ile Mecnun dizisindeki hop İsmail abi hop Mecnun sahnesini yapmıştık, o aklıma geldi. <laughs> İkinci bölümde miydi? Neydi o? Üçüncü bölümde miydi? Tam aklımda kalmadı ama. Ada nereye kaybolmuş ya? Arkadaşlar burada bir ada vardı. Burada büyük ağaç var. Bir sağımıza solumuza bakalım. Görebileceğiz mi? Allah Allah. Buralarda bir yerdeydi. Biraz sis çökmüş sanki. Burada başka elemanların yerleri var. Acaba şurada bir yerde mi?
Normalde o kadar uzak olmazdı ama. Bir de şöyle düzgün gidebilse. Bakıyorum ama şu an görünürlerde evet yerimizden bayağı da uzaklaştık. Büyük ağaçın olduğu yer böyle ortalıkta gözükmüyor. Normalde gözükmesi lazım ama. Evet, bu da ekibi kurmuş. Bu da Salih Ustalar almış görev arkadaşlar. Bizde Necati Usta var, onlarda Salih Usta var. Evet gördüm arkadaşlar, şimdi gördüm. Oyun bug'da olduğu için işte bak en yakınımızdaki şey bile zor gözüküyor. Bu Roblox'un bug'larına bir çare bulamadılar arkadaşlar. Şu kırmızı ağaç da bizim bir önceki bölümdeki kırmızı ağaçlar arkadaşlar. Başka bir arkadaş da kırmızı ağaç bölümüne gelmiş. Hadi dostum. Bir salı süremedin dostum. Bir salı süremedin dostum. Kontrolünü çok gıcık yapmışlar arkadaşlar. O kadar gıcık ki kontrolü. Ya böyle yani. Adamı sinir ediyor yani. Evet. Gidelim bakalım. Missions kardeş. Evet. Bir tane daha vermen gerekiyor. Arkadaşlar ağaçtan toplayacağız bir kısmını. Buradan daha çok şey veriyor, K veriyor. Evet, yanımıza bir arkadaş geldi, o da yardım ediyor. Daha iyi oldu. Daha hızlı bir şekilde para kasacağız. Arkadaşımızın da reklamını yapalım. Takla King 21. Takla King. <laughs> Takla King'miş arkadaşlar. Takla King yani. Takla King 21 arkadaşımız da seri bir şekilde o da bize yardım ediyor. Birbirimize karşılıklı yardımla birlikte bu işi halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Ama 40K da iyi bir paraymış. Biraz zor tamamlayacağız gibi ama yaklaşık 32K yapsa 8K'ya da ihtiyacımız var arkadaşlar. 40K yapmamız için. Hadi dostum. Az kaldı dostum, hadi. Bravo dostum.
Takla King dostum, hadi dostum. Peş peşe hadi bakalım. Bir şey kalmadı arkadaşlar, bitmek üzere. Bakalım, evet verdi. Hakkımızı alalım. Hakkımızı yedirmeyiz arkadaşlar. Evet, şimdi nerede kalmıştık? Geri geri daha güzel gidiyor. Demek ki bunda geri geri mi gideceğiz acaba? Demek ki. Geri geri daha iyi kontrol ediliyor. Burada balıkçı arkadaşımızın yeri. Buraya dokunmayalım. Biz kendi sal bölgemize geçeceğiz arkadaşlar. Ey gidi Necati. Yeşil ağaçlarla başlamıştık, hatırlıyor musun dostum? Şimdi nereden nereye geldik? Belki de birazdan daha güzel bir bölüme geçeceğiz. Dönsene dostum, nereye gidiyorsun? İnsene dostum. Evet, şimdi şu elimizdeki parayı bozduralım. Ondan sonra da evet 50K'mız oldu ve arkadaşlar açık mavi, tam deniz mavisi ağaçlarımız oldu. Yeşilden sonra kırmızı, kırmızıdan sonra pembe, şimdi de açık deniz mavisi. Size bu videonun devamını çekeceğim arkadaşlar. Bakalım bu nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Şu an açık mavi oldu. Daha sonra da hangi renk olduğunu ilerleyen bölümde hep beraber yine bakacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler. Mesken Oyun TV'den herkese bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.